Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Kıymetli izleyiciler, Yüce Rabbimiz insanı varlık aleminin en şerefli bir üyesi olarak yaratmıştır. Tertemiz fıtratını korumak, dünya ve ahiret mutluluğunu kazanabilmesi için ona bir takım sınırlar çizmiştir. İnsanın yaratılış gaye ve hikmetine uygun güzellikleri helal kılmış, uygun olmayanları ise yasaklamıştır. Yüce dinimizin uygun görmediği hususlardan biri de insan iradesini elinden alan, onu beden ve ruhen tükenişe götüren bağımlılıktır. Bağımlılık, kişinin kullanmış olduğu bir nesne veya yaptığı bir eylem üzerinde kontrolünü kaybetmesidir. Bağımlılığa bağlı olarak kullanım sıklığı, kullanım davranış sıklığı azaldığında veya eksildiğinde huzursuzluk, uykusuzluk, öfke gibi yoksunluk belirtileri baş göstermeye, ayrıca beynin yargılama, karar verme, öğrenme, hafıza ve davranışsal kontrol ile ilgili alanlarda sorunlar ortaya çıkabilmektedir. Bu durum çağımızda bireyleri derinden etkileyen, çocuklarımız, gençlerimiz, kadın, erkek, yaşlı, genç, tüm toplum bireylerini derinden etkileyen bir süreçtir. Buna bağlı olarak toplumda şiddetin artmasına, binbir emekle kurulan yuvaların dağılmasına, haksız kazançla kin ve düşmanlık tohumlarının artmasına, asıl sorunların unutulup ihmal edilmesine, nice insanın gerçek hayattan uzak yalnızlık girdabında kaybolmasına, hayal dünyasında sahte mutlulukların peşinde koşmasına sebep olabilmektedir. Kıymetli izleyiciler, insan doğduğu andan itibaren öğrenmeye ve dış dünya etkilerine açık bir hale gelmeye başlar. Bu süreçte maruz kaldığı durumlar karşısında kendisini koruyabilmesi için, kendisini savunabilmesi için bir baş etme mekanizması geliştirmek zorundadır. Geliştirdiği bu baş etme yönteminin sağlıklı ya da sağlıksız oluşunu yaşadığı ortam, ebeveyn tutumları, sosyo-kültürel çevresi oluşturmaktadır. Bu gerçekler ışığında bağımlılık karşısında daima uyanık olmalı, gerekirse etrafımızdaki insanlara yardımcı olmalı, gerekirse yardım almalıyız. Beden ve ruhumuzu etkileyecek, dünya ve ahiret mutluluğumuza sekteye uğratacak her türlü tutum ve davranışlardan kaçınmamız gerekmektedir. Çocuklarımıza karşı, gençlerimize karşı Dinimizin öngördüğü güzel alışkanlıkların ve güzel ahlakın kazandırılmasında ebeveynler olarak bizlere çok büyük sorumluluklar düşmektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmaktadır. Kıyamet günü beş şeyden hesaba çekilmedikçe Allah'ın huzurunda hiç kimse bir yere ayrılamayacak, kımıldayamayacak. Ömrünü nerede ve nasıl geçirdiğinden, gençliğinin kıymetini bilip bilmediğinden, malını nerede kazandığından ve malını nerede harcadığından, bildiği ile amel edip etmediğinden. Ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ın selamı bereketi üzerinize olsun. Hoşçakalın.